Ve aleyküm selam, ve aleyküm selam, ve aleyküm selam. Canlar abiler, kardeşler, hi guys, hi guys, hi guys. Hep aynı müziklerden dolayı şikayetçi olan kardeşlerim görüyorum burada. Ben de onlara diyeceğim bir şey var. E, sen de aynısı, sen de değişmedin. E, ben de senden sıkıldım. Ne yapacaksın şimdi? Seni de sileyim mi ben? Ya salak salak kötü kötü espriler yapma ya. Sana diyeceğim tek bir şey var. Eskimeye ne var bana onu söyle. E baban da eskidi, altmış yaşında oldu adam eskidi, altmış senedir aynı, ne yapacağız? Ne yapacağız? Tek değişen şey derisi yani.
Niggas wanna hate on us.
Ba- başka bir şey var mı?
Niggas be envy
Git babana da söylesene, sen de sıkıldım desene.
us. I know why they
Annene de söyle bunu, sen de sıkıldım de.
hating on us.
Abine de söyle, amcana da söyle.
Style so fabulous.
Bana mına koyayım ya. Küçük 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 konuşuyor, beni deli ediyor ya.
Be real on us.
Beni yayına çağırtıyor, tilt oldum amına koyayım.
Nobody got nothing on us.
Oğlum bu ne? Anonymous işte Creator abimizden yirmi bin bir tips gelmiş. Enteresan, yayına çeken ben görmedim.
Admits that we the shit.
Bunu yeni mi attı bu?
F R E S A.
Dün akşam da attı. Dün akşamdan kalma olabilir bu.
We fresh. G E F, that's right, we def.
Yeni mi attı? Çok güzel.
Yeah.
<laughs> Zenginiz kanks. Bu parayla ne yapabiliriz?
Come on, baby, just
Şimdi on bin bir tips beş yüz lira. Bu beş yüz lirayla ikisini bir araya koysak bin lira. bin liranın beş yüz lirasıyla elektrik, su, doğalgaz faturalarını ödesem. Geriye kalan beş yüz liranın iki yüz elli lirasını cep harçlığı yapsam. Geriye kalan iki yüz elli lirayı da, da böyle tişört müşört alsam birkaç, bir de kasada olabilir. Kasada şey. Oda, odadan direkt siktir git. Ya oğlum bak şu öyle bana bakma ya. Ya ben rahatsız oluyorum. Senin bu odaya girmenden rahatsız oluyorum. Ve açık bir net adamım ben.
you check this out right here.
Her Allah'ın günü niye duş alıyorsun sen?
Do wanna hate on
Hiçbir sike yaramıyorsun. Sadece duş alıyorsun.
us. Do do need to do do wanna act on gut, but do get shut
<laughs> Geri hasta amına koyayım, hasta ya.
like flavor.
Vallahi hasta ya.
Chick say she
Böyle buca tişört aldım. Üstümdekini yirmi liraya aldım. Anasını sikim, on numara indirimler vardı. Gittim on numara tişörtler aldım. Salata malata aldım. Bak Ricky Martin. Bunu yirmi liraya aldım. Oğlum kadınlar birbirine yürüyordu. Ben de aradan bir tane aldım çıktım. Daha bir sürü aldım. Bir de e, şunu aldım. Ben size bugün podyum yapayım mı?
you shake your ass.
Dört tane tişört aldım. Podyum hazır mısınız? Tamam. Bir saniye, o zaman hazırlanmam lazım. Bitti de bunu aldım. Nasıl, güzel değil mi?
Bil bana bu ne kadar aldım. Bunu da yetmiş liraya aldım. Orijinal. Bakayım daha ne var. Bir de şey aldım. Ee, sosisli don. Asıl don değil bu. Pijama takımı, anladın mı? Böyle değişik bir pijama takımı. Bu don değil. Kalktı mı? Ebeğin amamına bir dur iki dakika daha yeni gelin. Bu da şey. Oradaki Martin'in alt tabakasındaki don bu da. Don değil aslında, pijama takımı. Yeni aldım. İkisi set olarak satılıyordu.
Et iki istiyoruz keneke sen ne zaman gelecek artık pelese?
Yani bekliyorum. Ne ne yapayım? Ne öyle hey deyince gelmiyor. Katılar hızlı değil. Saatte yirmi kilometre hızlı geliyorlar. Ne yapalım yani? Bizim yalayak. Bizim yalamamız lazım bir şeyler almak için. Ben yalamadım. Gitti paramla kendim aldım. Allah Allah sikerim ha. Neyse.
Abisa hayırlı olsun, üstündekiler güzel, seviyorum abim ya abi Discord'da götüne sokar da dedin, güldüm abi, bir ara deneyeceğim götüme sokmayı abim kalbim a b b b b com.
Geri zekalı bak. Sen ben yazıştık, sen geri bak gerçekten geri zekalısın. Ben yani yüzüne karşı da söyledim bunu. Buradan da söylüyorum bak yüzüne karşı <laughs> tekrar. Ya sene bak aklı varsa beni siksinler, tamam mı? Senin gerçekten beyin olduğunu düşünmüyorum. Sen de beyin varsa beni siksin chat. Tamam, ben düşünmüyorum. Senin beynin içi boş ve içinde büyük ihtimal su var. Su. Salladığın zaman hissedersin. Seni eskanks.
İslam ben geldim, seni çok özledim, barışalım mı?
Ya kızım siktir git ya. Ne kadar yüzsüzsün sen ya, git ya. Bu da yüzsüzlükten nirvana yaptı. Can Bey. Ailemize hoş geldin kardeşim. Verizetimiz komik. Cansın. Adın gibisin ama. Güzel. Güzelsin. Aa benim benim Can diye bir orospu çocuğu arkadaşım vardı küçükken. Amına kodumun oğlu. Onun anasını sikeyim. Ne yaptılar bana biliyor musun? Ama yemek yiyen var mı aranızda, anlatmak isterim bunu. Orospu çocuğu ta bak orospu çocuğun ta kendisiydi. Yemek yiyen var mı? Çok iğrenç. Bu voleybol toplarını biliyorsunuz ya, küçük beyzbol e, topları yeşilimsi. Onun ortasını bölüp içini tükmeklerle doldurup ağzıma boşaltmışlar. <laughs> Daha ananı sikeyim orospu çocuk. Yemin ederim unutamadığım şeylerden biriydi. Orospu çocukları dört kişi tutmuşlardı beni. Ananı sikeyim. Ben çok kötü oldum.
Sabah para. Ba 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 ba. Lan oğlum iğrenç bir şey. Tam detay girmeyin boşver. sekiz üç tane oyundan sonra da korku seansı, tamam mısınız? Legend of Legends'ı babanla oyna, P U B G'de babanla oyna, Valorant'ta babanla oyna. Git onlar babanla oyna. E T S, E T S'ye git babanla oyna. Baban böyle vitese yapsın bunu, böyle tut böyle kavrasın baban onu. Vitesi attı sinirliyoruz. Şimdi kolay kalktı böyle. Böyle babanla yardıra yardıra gidin bayırlardan. Sonra şeyi bırakın oraya. E, ne yüküyse artık. Bırakırsınız onu orada.
Abi özür dilerim, sadece söylemek istemiştim, kalbim kırıldı abi ama seni yine de çok seviyorum abi, iyi yayınlar.
Eyvallah. Ne reklamı ya? La reklamı ben basmıyorum. Bak benim butonum çalışmıyor. Bunu defalarca ben söyledim. Bak çalışmıyor. Bu yarım iş yazı var. Çalışsa basacağım. <laughs> Benim aylık reklam gelir paramı söyleyeyim mi size? Aylık reklam gelir param dört dolarla yirmi dolar arası. Onda Twitch kendi basıyor. Yalan mı? Ben. Siz bana inanmıyorsunuz. Niye? Bak diğer yayıncılar sizi sikmiş olabilir, tamam mı? Ben sizi sikmem. Ben gerçekleri söylerim ve o lak diye de koyarım. Ha bak gelir tablosunu açarım sizi. Ama açamıyorum, yasak, öyle bir şey olamaz. Yasak çünkü. Orada küçük bir şekilde dört doları görebilirsiniz. altı dolar, sekiz dolar. Normalde benim gibi bir yayıncı reklam bası sana yeminim olsun en az dört yüz dolar. Ama ben karakterli bir insan olduğum için reklamı sevmeyen bir insanım tabii ki de bilirsiniz bunları. Bunu bildiğiniz halde beni bu şekilde yargılamanız beni gerçekten çok kırdı. Ama sorun değil. Sorun değil. Yaralarım alışkın. Yaralarım o kadar alışkın ki bunlar benim için böyle sanki ee, okulda, lisede biri bana silgi atıyormuş gibi geliyor. Ya amına koyacağım, sekiz kanda sikeceğim, dört kanda sikeceğim. sekize dört çarparsak kaç olur? sekiz kere dört. sekiz kere dört. sekiz kere dört. otuz iki. otuz ikiden bir çıkar. otuz bir. <laughs> Ay dur gözlük takan da daha güzel olur. <laughs> Evet tamamen zeka.
Burnumu karıştırırken hangi marka kürek kullanıyorsun?
Kan. Yani baksana. Bak bak ne aldım bugün otuz liraya. Sana alacaktım da vazgeçtim. Bak bak.
Tişört mü?
Liko Martin aldım bak bak gördün mü? Sevdiğin şeyden aldım. Lan mal. Baksana lan. Köpek mi konuşuyor burada amcık?
A F K A F K. A F K kardeşim.
Yemin et. Bunu bana şimdi söylüyor.
Hı, evet.
Buradayım lan.
Buradaymış.
Yayını gördün mü?
Görmedim. Ne oldu?
Bak bak. Bak. Dikon Martin.
Bakayım.
Dikon Martin tişörtü aldım. otuz liraya hem de.
Ya sen ne pezevenksin. Bir tane daha almadın mı?
Bak bak. Salataya bak. Salataya bak. Bak. Bak salatayı gördün mü?
Niye almadın bana da?
Yarrağımı ye. Sen bana çok hakaret ediyorsun bu arada. Çok üstüme geldin. Ben de gittim inadına kendim aldım sana almadım.
Oğlum benim Rick and Morty ne kadar sevdiğimi sen biliyorsun İslam.
Sikim de değil.
Oha be.
Oğlum biz Rick and Morty çorabı için tavlada kumar oynadık lan.
<laughs>
Kim aldı çorabı?
Ben aldım.
Bu o aldı amına koyayım. Tavlada üç sene attık ya. Adam Likon Marte çorabı için beni üç round attı. üç iki mi bitti? Öyle bir şey oldu herhalde. Oğlum sen vurucu mı oldunuz lan? Şuraya bak. Baba hemen başlat ya. Bak tipe bak. Baba baba baba. Yürü hareketler ama. Geri zekalıya bak. Ananı sikeyim. <laughs> Oturumdan attı bir de beni.
Çuf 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 açtım, haberin olsun.
Ya kanka ya tişört çok güzel ya böyle. Ah Likon Martin kokuyor ya. <laughs> Ah.
Ben şimdiden söyleyeyim. Ivy benim.
Abi sırf yemin ederim benim inadımı almadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Var ya bu şimdi Likon Martin tişörtümü akarım.
Ya bak benim inadımı almadıysa hiçbir şey bilmiyorum.
Ah. Bunun bir de donu var. O donunu giyemedim.
O zaman namusumu yatırıp sikmeniz yok lan.
Bacaklı.
Ben sikeceğim sikeceğim onu.
Oğlum donu var bir donun. Donu derken pijama şeyi.
Yalova'ya karşı. Onu da mı aldın?
Ha bu donunu aldım bir de.
Onu da mı aldın? Oğlum sen ne adamsın ya.
Oğlum donu kocaman tam senin götüne göre. Yani onu sana aldım. Üste benim, altı senin.
Oğlum. Oğlum.
Alttakini verim, altını beğenmedim. Bacaklarımı çok gösteriyor.